Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ziyafet başlıyor. Sürüm herkese eşit davranır. Hiçbiri yemek ayırmaz. Hepsinin her bir kemiğini koleksiyonuma ekleyeceğim.
Toplan! İlk kan.
Kalk hizmetkarım. Fethimi bununla gerçekleştireceğim.
Düşman katledildi.
Kalk hizmetkarım.
Takım arkadaşın katledildi.
Sürüyü besle.
Toplan! Geri çekil.
Bu vadiye yıkımların en yücesini getireceğim. Kalk hizmetkarım.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Hızlı öldürüyor olmam, başı çektirmeyeceğim anlamına gelmez. Her zaman peşindeyim.
Geri çekil.
Arkadaşın katledildi.
Sürüm her şeyi yutar, her şeyi. Kalk hizmetkarım. Her zaman peşindeyim.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Benimle tanışmadan önce sevdiklerimle vedalaş.
Kuleniz yıkıldı.
Her zaman peşindeyim.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Her zaman peşindeyim.
Düşman katledildi. Ulti kullanıma hazır. Takım arkadaşın katledildi.
Sindirmek için biraz zaman lazım. Kaçmak için artık çok geç.
Kuleniz saldırı altında.
Hiç kimse benim sürümden saklanamaz.
Geri çekil. Tamam.
Kalk hizmetkarım.
Katledildin.
Sürüm intikamımı alacak.
Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Beni durdurmaya yetmez.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman kaplumbağayı katletti.
Kalk hizmetkarım. Her zaman peşindeyim.
Kuleniz saldırı altında.
Sürüm her leşten sonra daha da güçleniyor.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Doyumsuzluk benim lanetim.
Seri katil.
Sürümün gazabını
Kuleniz yıkıldı. Toplan. Anlaşıldı. Seri katile bağladı. Geri çekil. Tamam. Toplan. Anlaşıldı.
acı çektirme sırası şimdi bende.
Her zaman peşindeyim. Yalvarışların anlamsız.
Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Her zaman peşindeyim. Kaos hizmetkarı.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. 2'de 2.
İntikamımı alacak.
Düşman 2'de 2 attı. Buraya kadar. Önce koridoru anlaşıldı.
Ölüm beni durdurmaya yetmez.
Düşman katledildi.
Doyumsuzluk benim lanetim.
Kaplumbağaya saldır. Anlaşıldı.
Çok lezzetli.
Düşman kaplumbağayı katletti. Durdurulamıyor. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Kemiklerinden dibine kadar faydalanacağım.
Buraya kadar. Saldır.
Her zaman peşindeyim.
Seri katil.
Yalvarışların anlamsız.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Fethimi bununla gerçekleştireceğim.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Tamam. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Sürüm her leşten sonra daha da güçleniyor.
Buraya kadar. Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Altında gerideyim.
Sürüm herkese eşit davranır. Hiçbiri yemek ayırmaz.
Takım arkadaşın katledildi. Katledildi.
Dayanırsam kazanacağım. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı.
Kuleniz yıkıldı.
Acı çektirme sırası şimdi bende.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Altında gerideyim. Düşman lordu katletti.
Hepsinin her bir kemiğini koleksiyonuma ekleyeceğim. Hiç kimse benim sürümden saklanamaz.
ミニオンを片付けろ。
Kalk hizmetkarım. Sürüm çok yaşa.
Düşman katledildi. Toplan! Anlaşıldı. Geri çekil. Anlaşıldı.
Kaçmak için artık çok geç.
Toplan! Saldır! Tamam. Üst kuleniz saldırı altında.
Her zaman peşindeyim.
Kuleniz yıkıldı.
Kabusunla yüzleş.
Üst kuleniz saldırı altında.
<laughs> Sürüm artık daha güçlü.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil!
Doyumsuzluk benim lanet.
Buraya kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
ミニオンを片付けろ。
Kalk hizmetkarım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Kuleniz yıkıldı.
Küstah ölümlü.
Geri çekil.
Sürünün gazabını hisset.
Bir düşmanı katlettin.
Senden eser bile kalmayacak.
Düşman katledildi.
ミニオンを片付けろ。
Sürüm herkese eşit davranır. Hiçbiri yemek ayırmaz.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Çığlıkların bana zevk veriyor.
Saldır. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Kabusunla yüzleş.
Saldır. Düşman katledildi. 2'de 2. Saldırı altında. 3'te 3. Manyak.
İntikamımı alacağım. Toplanın ve tekrar saldırın.
Lord'a saldır. Savaş büyüsü hazır. Toplan. Lord'la toplanın.
ミニオンを片付けろ。
Düşman katledildi. Lord'la toplanın. Lord'u salın.
Ölüm beni durdurmaya yetmez.
Anlaşıldı. Yoldayım.
Sürünün gazabını hisset.
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Takımın düşmanı katletti.
Kemiklerinden dibine kadar faydalanacağım.
2'de 2.
Kalk hizmetkarım.
Takımın bir kule yıktı.
Bu vadiye yıkımların en yücesini getireceğim.
Takımın bir kule yıktı. Rakipte. 2'de 2.
Fethimi gerçekleştireceğim.
İnfaz edildi. Takımın bir kule yıktı.
Kabusunla yüzleş.
Zafer!